Reklam ajansı sizin sadece reklamlarınızı yapar. O kadar. Size herhangi bir garanti, herhangi bir taahhütte bulunamaz. Buradaki başarı kriteri, insanların sizin reklamlarınızı gördükten sonra size ulaşarak, sizin ona vermiş olduğunuz tedaviyi doğru bir şekilde anlatarak ve biraz daha iyi teknikler vererek, belki fiyat olabilir veya yapmış olduğunuz çok iyi çalışmaları kendilerine göndererek onu ikna etme sürecidir aslında sağlık turizmi. Burada sadece ben Facebook'ta reklam verdim, bu ay 20 tane bile hasta gelmedi, o yüzden ajans değiştirelim. Ajans değiştirmenin sonu yok ki zaten bu tarafta. Bir ajans ne yapacak? Yani ben 40 yaşını geçtim, çok uzun zamandır bu işi yapıyorum. Çok çok uzun zamandır. Tabii ki belki harika tasarımlar yapacak olan harika tasarımcılar olabilir. Belki benim ekibimden, bizden çok daha iyi tasarımlar yapacaklar olabilirler. Tamam, çok güzel, hiç problem değil. Saygı duyarım. Ama reklam ajansının yapabilecekleri o kadar sınırlı ki aslında. Bize verilen paneller var. Google'da, Facebook'ta, Instagram'da. Buradaki kendi bilgimiz doğrultusunda burada hedef kitleleri oluşturup bu hedef kitlelere reklam çıkıyoruz. Bu çıkan reklamların her ajansın kendi tecrübeleri doğrultusunda olabildiğince fazla insana ulaşmasını sağlıyoruz. Burada işte Facebook, Instagram'da örnek veriyorum saç ekimi yaptıracak olan kişilere gösterdiği bir hedefleme yok, maalesef yok. Keşke olsaydı. Olsaydı zaten hemen yapardım ben ama yok.